Evet arkadaşlar, bugün işletmemizdeki kuzularımızın vitamin haplarını atıyoruz. Ee, biz de elimizden geldiği kadar bugün kuzuların hap işini aradan çıkartacağız. Yerimiz biraz karanlık. Ee, aydınlatmamızı yaktık ama yine de yeterli ışık sağlamıyor. Kuzularımız bunlar. Vitamin haplarını verdikten sonra e, yarın da artık bunlara bir şöyle e, ivermek gibi kel innesi, kellerini, burunlarında falan kel varsa ya da iç dış parazit diyelim. Onun ilacını yaparız inşallah. Ondan sonra da artık yavaş yavaş çayıra bırakırız annelerinin yanına. Kuzularımız bu şekilde. Kondisyonları iyi. Kendileri iyi. Sağlık problemleri yok. Elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyoruz bakalım. <coughs> Bu arada Doğa ve Hayvancılık adında ki e, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Şimdi elimizden geldiği kadar biz bu hap atma işlemini gerçekleştirelim bakalım. Şuradan alırsak zannedersem evet bu şekilde şey devam edebilir. Çekim devam edebilir. Evet. Haydi bismillah. Gel bakalım. Bize aslında bir bu işi yaparken bir yardımcı eleman lazım aslında da. Şu an o tanker doldurmaya gitti. Tankere su doldurup getirecek. <laughs> O gelene kadar biz de elimizden geldiği kadar Vur! Bak bak. <coughs> İşlemi yapmaya çalışıyoruz. Evet, hapı bu şekilde aparata yerleştirdikten sonra aparatı kuzunun ağzına gönderip Ne oldu direniyor?